Cumhurbaşkanı Erdoğan 2028 seçimlerinde aday olur mu diye bir soru gelmiş hocam.
Bizim söylediğimiz 2028 ve sonrası için 2028'e kadar yapsın Allah'ın izniyle. Ondan sonra tamam desin. Yani kimse ila nihaye görevde bulunamaz. Bu dünyevi bir makam. Burada kimse ila nihaye bulunacak diye bir kaide yoktur. Onun için kadere gözetleyip durmak lazım. Gözetleyemiyorsan ne yapacaksın? Gözetleyene kulak vereceksin. Diyeceksin ki bu ne diyor? Bundan bir şey öğreneyim. Ondan da bir şey öğrenmedi. Öğrenmezse, yani senin yapmış olduğun şey kadere muvafık düşmezse yaptığın şeyde hüsrana uğrarsın. Bu zamana kadar kadere muvafık düştüğü için yapıldı. Çünkü görev onda. Manevi olarak idarecilik, yöneticilik görevi ona verilmiştir. Yaptı ve yapıyor da. Ne zamana kadar? Biz gelene kadar. Ondan sonra <laughs> tamam, bitti. Evet, durum böyle. Yani eğer 26'da seçim olursa aday olsun. Aday olmasında 2026'da,